Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2025 Üniversite tercih sonuçları ne zaman açıklanacak? Videomuzda buna bakacağız. Üniversite kayıt tarihlerine de bakacağız. Videomuzu dikkatli bir şekilde takip edin. Tercihlerinizi de kanalımızdaki videolarımıza göre yapabilirsiniz. Burada her konuda video paylaştık. Son videolarımıza mutlaka göz atın. Tercihlerinizi yaptıysanız da mutlaka göz atın. Herhangi bir hata yaptıysanız düzeltirsiniz. Tercihlerinizi açık öğretimden yapacaksanız açık öğretim tercih danışmanlığı için bize şuradaki numaradan WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz. Tercih işlemlerinizi yaparız. Tercihlerden sonraki süreçte de yine sizlere yardımcı oluyoruz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Şurada WhatsApp iletişim numaramız var. Şurada kısa videosu da var. Videosunu da izleyebilirsiniz. Tercih danışmanlığı hizmetimiz içerisinde ne tür hizmetlerimiz var? Burada bahsettik. Şimdi tercih sonuçlarınız ne zaman açıklanacak arkadaşlar? Buna bakalım. Tercihlerinizi 13 Ağustos'a kadar yapabiliyorsunuz. Tercih işlemleri 13 Ağustos'ta sona erdikten sonra sonuçları ne zaman açıklanacak? Tercih sonuçlarının açıklanması 10 gün kadar sürüyor arkadaşlar. 8-10 gün kadar sürüyor. Geçtiğimiz yıl ne zaman açıklanmış? Hemen ona bakalım. Geçtiğimiz yıl tercihler 4 Ağustos'ta sona ermiş. Yani geçtiğimiz yıl, bugün de 4 Ağustos, bugün sona ermiş. Bu sene tercihler biraz geç başladı, biraz geç bitecek, o yüzden 13 Ağustos'ta bitecek. 4 Ağustos'ta bittikten sonra tercihler ne zaman açıklanmıştı geçen sene? Ona da bakalım. Geçtiğimiz sene tercih sonuçları da 13 Ağustos'ta açıklanmış arkadaşlar. 13 Ağustos'ta sonuçlar açıklanmış. 4 Ağustos'ta tercihler bitmiş. Yani 9 gün sonra sonuçlar açıklanmış. Bu sene de 13 Ağustos'ta bitecek. 9 gün sonra sonuçlar açıklanırsa belki birkaç gün daha geç olabilir. Yani ortalama 10 gün sonra sonuçlarınız açıklanır. Yani 22-23 Ağustos gibi sonuçlarınız açıklanır. Geçtiğimiz sene 9 günde açıklanmış. Bu sene de 9-10 günde açıklanırsa 22-23 Ağustos gibi tercih sonuçlarınız açıklanmış olur. 22-23 Ağustos'ta tercih sonuçlarınız açıklandıktan sonra kayıtlar ne zaman olacak? Geçtiğimiz sene 13 Ağustos'ta açıklanmış tercih sonuçları, kayıtlar ne zaman yapılmış? Kayıtlar 19-23 Ağustos arası yapılmış. Yani tercih sonuçları açıklandıktan 5-6 gün sonra üniversite kayıtları başlamış. Yerleşenler, tercih sonucuna göre yerleşenler yerleştikleri üniversitelere kayıtlarını yapmış. Kayıt tarihleri de çok kısa, bakın arkadaşlar. 19 Ağustos'ta başlamış, 23 Ağustos'ta geçtiğimiz sene bitmiş. Kayıt tarihlerini kaçırmayın. E-Devlet'ten kayıt yapacaksanız sadece 3 gün süreniz var. 19-21 Ağustos arası E-Devlet'ten kayıtlar yapılmış. Yani tarihler çok kısa olduğu için önümüzdeki süreci çok dikkatli takip etmeniz lazım arkadaşlar. Kayıt tarihlerini kaçırırsanız yerleşseniz bile üniversiteye kayıt yapamazsınız. Kayıt tarihleri içerisinde mutlaka kaydınızı yapmanız gerekir.
Tabii bunları dikkate almayın. Bunlar geçtiğimiz senenin kayıt tarihleri. Bu sene için henüz belli değil. Bu sene tercih sonuçlarınız 22-23 Ağustos gibi açıklanırsa 3-4 gün sonra da üniversite kayıtları başlar. Zaten tercih sonuçları açıklandığında kayıt tarihleri de tercih sonucunuzda yazıyor olacak. Tercih sonuçlarınız 22-23 Ağustos gibi açıklanırsa Ağustos'un sonuna doğru 26, 27, 28'i gibi üniversiteye kayıtlar başlar. Yerleştiğiniz üniversitelere kaydınızı yaparsınız. Kayıt süresi çok kısa oluyor arkadaşlar. O yüzden kayıt tarihlerini kaçırmayın. Sistemi çok dikkatli bir şekilde takip edin. Bizler de zaten hesaplarımızdan bilgisini paylaşıyor olacağız. Kanalımızda mutlaka takipte kalın. Abone olarak takip edin ki gelişmeleri kaçırmayın. Tercih sonuçlarınız bu şekilde olacak. Tercih sonuçlarınız açıklandığında ÖSYM sayfanızda şöyle, şurada göreceksiniz. Bu geçtiğimiz senenin sonuçları tabii. Şöyle tercih sonuçlarını görüntüleye tıklayarak şöyle sonucunuza da bir bakalım nasıl görünecek. Tercih sonuçları açıklandığında tercih sonuç ekranınız bu şekilde olacak arkadaşlar. Mesela bakın bu öğrenci birinci tercihinde hemen yerleşmiş, çocuk gelişimini tercih etmiş. Yerleştirme puanı 289, puanı güzelmiş. Yerleştiği üniversite Anadolu Üniversitesi, Açıköğretim Fakültesi. Şurada kayıt tarihleri verilmiş. Yerleştiği üniversiteye hangi tarihte kayıt yapacağı şurada yazıyor. Kayıt adresi açıköğretim olduğu için üniversitenin sitesinden yapıyor. Şurada kayıt adresi de var. Örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz burada E-Devlet'ten kayıt yapacağınız yazıyor olacaktır. Veya diğer açıköğretim üniversitelerine yerleşirseniz de kayıtlarınızı E-Devlet'ten yapabiliyorsunuz. Sadece Anadolu Üniversitesi'ne yerleşirseniz üniversitenin sitesinden kayıtlarınızı yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili zaten zamanı geldiğinde videolar çekeceğiz. Kayıt işlemlerinden de detaylı bahsedeceğiz. Yerleştirme sonucunuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Yerleştirme sonuçlarınız açıklandığında ÖSYM sayfanızdan bu şekilde göreceksiniz. Bakacaksınız sonuçlarınıza. Şöyle tekrardan özetleyip videomuzu bitirelim. Tercihlerinizi 13 Ağustos'a kadar yapabilirsiniz. Tercihler hala devam ediyor. 13 Ağustos'ta tercih işlemleri bittikten sonra sonuçları 22-23 Ağustos gibi açıklanacaktır. Sonuçlar açıklandıktan sonra ÖSYM sayfanızdan sonucunuza bakacaksınız. Herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz yerleştirme sonucunuzda zaten kayıt tarihleri, yerleştiğiniz üniversiteye kayıt tarihleri de yazıyor olacak. Muhtemelen Ağustos'un sonu gibi, Ağustos'un 27'si, 28'i, 29'u gibi kayıtlar başlayacaktır. Üniversite kayıt tarihleri de çok kısa olacaktır arkadaşlar. Yine 3-4 gün süre verilecektir. Bu tarihler içerisinde kaydınızı yerleştiğiniz üniversiteye yapmanız gerekir.
Hala kanalımıza da abone değilseniz abone olarak takip edin ki gelişmeleri kaçırmayın. Buradan her konuda zaten videolar biz paylaşıyoruz. Tercihlerinizi de buradaki videolarımıza göre yapabilirsiniz. Açık öğretimden tercih yapacaksanız bize de ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tercih danışmanlığı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Tercihlerinizi en güzel şekilde yaparız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.